Bence kişiye özgü bir şey ya. Eğer içinde erkeklik duygularına his, haz alıyorsa saygı duyarız.
O da özgür yani. Olabilir. Olabilir. Teknoloji gelişti. Doktorlar her şeyi yapıyor.
Annesi, babası mesela ailesi şey gördükten sonra doktorlar da tıpta buna şey ettikten sonra olur herhalde. Senelerdir olan bir şey bu. Yani Allah kimsenin başına vermesin.
Erkek erkek, karı karı, cinsiyet değişme öyle bir şey olur mu ya? Erkek erkektir, bayan bayandır. Yani öyle bir şey olması mümkün değil. Yasaklansın, niye yasaklanmıyor? Öyle bir şey olur mu ya? Erkek adam erkektir, bayan bayandır. Öyle bir şey olması mümkün değil. Dönme derler, top derler. Allah ıslah etsin, ne diyeyim ben?
Her insanın tarzı farklıdır diyorum, başka da bir şey demiyorum. Bence psikolojik işte. Bizde öyle, biz şimdi doğu tarafından oturuyoruz. Öyle bir şey yok yani. Her şey yani batılarda falan çıkıyor. Bizim doğularda öyle bir şey duymadık da görmedik. Bizim için yani ayıp olur. Delikanlı adam kadınca takılsa olur mu ya? Top denir veyahut da nunuş derler.
Kendi seçeneğidir aslında. Kimse bir şey diyemez. Yargılayamazsın yani.
Abi hayırlısı diyelim. Padişah torunuyuz biz. Böyle şeyler yakışmıyor bize.
Çok günah bir şey yani. Çok günah ya. İnsan olur mu böyle ya? Bu olacak bir şey mi ya Cenab-ı Allah erkeği erkek yaradı, kadını kadın yaratıyor. Akılları alacak bir şey değil yani. Vallahi gay mi deniyor, gay mi deniyor, bir şey deniyor ama. Bir de değişik transseksüel diyorlar. Ondan sonra transseksüel mi diyorlar?
Terbiyesizlik. Yasak olması lazım. Cinsiyet değiştirenler çok terbiyesiz. Kadın mı olur delikanlı adam? Erkek olur. Kızlar kız olsun, erkekler erkek olsun. Adam olun. O kadar. Top, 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 top.
Herkesin kendi fikridir, ben öyle düşünüyorum.
Ben yanlış olduğunu düşünmüyorum çünkü hastalık olabilir bu, ben öyle düşünüyorum. Ve kişi kendini nasıl iyi hissediyorsa o şekilde olmasını düşünüyorum. Bence çok güzel bir şey yani, bir bayan erkek olması da güzel bir şey ve çok da yakışıklı olmuş, ben çok beğendim.
Kendi fikridir, kendi özgürlüğüdür. Yani bu kadar konuşulmasını da anlamsız buluyorum aslında. Saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir ülkede yaşarken böyle cesur olmak herkesin harcı değil yani.
Türkiye'de böyle bir şey yaptığı için onu alnından öperim yani burada olsa. Ben onu bayanken çok beğeniyordum. <laughs> İyi ki erkek olmuş, rakibimiz azaldı diyorum ben.
Askere gidecek mi şimdi o? Gitmeli askere. Erkekliğin hakkını vermeli. Erkekse paşa paşa yapsın hadi askerliğini.
Ya kendi tercihi sonuçta. Benim bir tanıdığım var, küçük kız ama hiç Barbie oyuncakları falan oynamıyor. Yok, araba oynamak istiyorum falan diyor bana sürekli. O da öyle olmaz inşallah.
Kız sayısı azaldı ya. Kişi başına düşen erkeğe. Ötmez o, işlemez.
Çok güzel kızdı ve çok çirkin oldu yani. Bülent Ersoy'dan bir farkı yok yani şu anda.
Vallahi kendi bileceği iş yani, top mudur, tüfek midir? He, yani bu işler kendine bağlı.
Öteki ne olmak istiyor? Kadın olmak istiyor. Onu kesiyor, öbürü de erkek olmak istiyor. Ona takıyorlar ondan alıp ona. Organ nakli. Ha güzel, hoş bir kadın olacaksa olur yani, neden olmasın?
La git, top musun, tüfek misin oğlum? Köfte ekmek getir dayı, sen de ye.
Eyvallah aga.
Yani bayanken çok güzeldi. Erkek olduğunda da bayağı yakışıklı olmuş diyorlar.
Yani kişiye saygı duymak lazım da çok ters bir yerde, yani Türkiye gibi bir yerde zıt karşılanacak bir durum. Erkeğe de benzemiş, sakalı falan çıkacak mı onun?
Cinsiyet değiştirme diye bir şey yoktur. Zaten sizin bir cinsiyetiniz vardır. Bunun için de yapmanız gereken bir şey vardır. O erkek olarak bir kadın bedenine doğdu ve onu yaptı sadece yani. Bu sadece fiziksel bir şey yani. Ruhsal olarak onu değiştiremezsiniz. Bence bunun doğruluğu yanlışlığı yok çünkü kendi hayatını ilgilendiren bir şey. Toplum olarak çünkü farklılıklara karşı bir önyargımız var yani. Herkesi kendimiz gibi yapmak istiyoruz. Bizim cinsiyet algımızda sadece erkek ve kadın var. Bu da aşılması gereken bir şey yani. Bence yaptığı şey gayet normal. Sadece yanlış yanlış bir ülkede doğdu belki veya doğru ülkenin yanlış bir zamanında doğdu.